Dördüncü sorumuza baktığımızda aşağıda kedi ve köpeklerin bulunduğu bir barınakta bir tane kedi ile bir tane köpeğin günlük mama ihtiyaçları verilmiş. Kedinin otuz gram, köpeğinki yetmiş beş gram. Diyor ki bu barınakta bulunan kediler ile köpeklerin günlük yediği toplam mama miktarları birbirine eşittir. O halde arkadaşlar günlük yediği toplam mama miktarları birbirine eşit olduğundan bu miktar otuzun bir katı olmalı. Aynı zamanda yetmiş beşin de bir katı olmalı. Örneğin otuzun katları neler var? altmış, üç katı kaç var? doksan, dört katı kaç var? yüz yirmi, bu şekil devam ediyor. yüz elli, yüz seksen böyle yazabiliriz. E, köpeklerinkisi ise yetmiş beş gram. Bir köpek varsa yetmiş beş gram ihtiyaç vardır. İki tane köpek varsa yüz elli gramdır. Böyle devam ediyor. Bakın burada gördüğümüz gibi yüz elli gram bunların en küçük ortak katları olur. Yani yüz elli gram kediler için, yüz elli gram köpekler için ayrıldığında biz buradan şunu söyleyebiliriz. beş tane kedimiz varsa baktığımızda yüz elliyi yetmiş beşe böldüğümüzde iki tane de iki tane de köpeğimiz olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. otuzun katı olacak dedik. yetmiş beşin de katı olacak mama miktarı. O zaman otuzun ve yetmiş beşin ortak katı olacak. Biz bunu ne yapıyoruz? En küçüğünü buluyoruz. otuz ile yetmiş beşin, bakın buradan da bulabiliriz. En küçük ortak katını bulalım. ikiye böldüğümüzde on beş olacak. üçe her ikisi birden bölünür. beş olur, yirmi beş olur. Yine aynı şekilde beşe de her iki sayımız birden bölünecek. bir oldu. Burası beş. beş en son beşe de böldüğümüzde bakın buradan da çarpımlarını iki kere üç altı. altı kere beş otuz. otuz kere beş yüz elli. Ekoklarının yüz elli olduğunu bulabiliriz. Aynı burada yaptığımız, düşündüğümüz gibi yapabiliriz. Peki arkadaşlar yüz elli gram varsa ne dedik? beş tane kedi varsa iki tane köpek var. Bakın şöyle diyelim, beş tane kedi varsa iki tane ne olacak? Köpek olacak. Peki on tane kedi varsa ne olur? dört tane olur. Yani katları şeklinde gider. beş K'ya iki K şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. K üç olsa, örneğin on beş tane kedimiz varsa kaç tane köpek olacak? altı tane. Bize diyor ki otuzdan fazla hayvan var diyor bize. otuzdan fazla. Şu anda bakalım kaç oldu? on beş, altı daha yirmi bir olmadı. E, K'ya dört versek yirmi sekiz. Yine ne oldu? yirmi sekiz olmadı. K'ya beş verdiğimizde otuzu geçeceğiz. yirmi beş ve on toplamımız buradan kaç yapıyor? Buradan otuz beş olarak buluyoruz. otuzu geçtik ve en azını soruyor. O zaman otuz beş tane hayvan vardır toplamda. Bize neyi sormuş? Kediyi sormuş. Kedi beş K olan kısımda. O halde yirmi beş tane en az kedi vardır deriz. Doğru yanıtımız buradan arkadaşlar C seçeneğidir diyoruz.